Kuşadası'nın kalbinde doğayla iç içe huzur dolu bir yer. Burası Dutlu Konak. Zamansız bir masalın başladığı yer. Tarihi taş mimarisi ve yemyeşil bahçesiyle şehir gürültüsünden uzaklaşın. Her köşesi özenle düşünülmüş, her detayı doğayla uyum içinde. Doğanın cömertliği burada günlük hayatın bir parçası. İlk konaklama alanımız, geniş bahçesi, barbekü keyfi ve hamakta uzanmanın verdiği huzur. Sade fakat sıcak detaylarla süslenmiş, huzurlu bir yaşam alanı. İçeri adım attığınızda sizi karşılayan sıcacık bir şömine sizleri bekliyor. Odun ateşinin çıtırtıları ruhunuzu ısıtacak. Kendinizi evinizde hissedeceğiniz modern mutfağı, konforlu yatak odası ve şık banyosuyla her detay size özel. Doğayla uyumlu tasarımı ve kullanışlı alanlarıyla özenle hazırlanmış, ikinci konsept odamız ferah bir atmosfer ile keyifli anlar yaşamanız için sizi bekliyor. Ayrı odalarıyla, aileler ve arkadaş grupları için ideal. Sessizlik, huzur ve doğallık burada bir arada. Üçüncü oda konseptimizde ise hem rustik hem şık detaylar bir arada. Dutlu Konak'ta zaman yavaşlar, anılar çoğalır. Tüm bu konaklama alanlarını çevreleyen yemyeşil ve otantik bahçe alanları.
Doğanın kalbinde, her adımda sizi saran huzur, kuş sesleri, yeşilin binbir tonu ve taş evin zamansız büyüsüyle. Minik misafirlerimiz için de doğayla iç içe bir oyun alanı. Çocuk kahkahalarının yankılandığı mutlu anlar için siz değerli misafirlerimizi bekliyoruz. Sizi ruhunuzu dinlendirecek bu eşsiz deneyimi yaşamaya davet ediyoruz. En kısa sürede görüşmek ümidiyle, hoşça kalın.